Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de Livik Rank kasacağız. Bugün biraz daha seslerim yani konuşamayacağım. Konuşamayacağım için özür dilerim. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar, bu arada <clears throat> sesimi açmaya karar verdim çünkü sesimi açtım. Biraz daha iyi şu an. Geçen bir dakika şöyle arkadaşların yanına gidelim. Adamlara bir vur. Şöyle gelelim ya.
Şu tarafta. Evet arkadaşlar, şu an lootumu yapıyorum. Lootumu yaptıktan sonra direkt buradan kaçacağız. Bir kişi daha var sanırım burada. Şöyle. Arkadaşlar, adamı gördüm gibi ama. Evet, o gördüğüm adammış arkadaşlar. Orada gördüğüm adammış. Şöyle yukarı çıkalım. Hemen P90'ı alıp kaçacağım arkadaşlar. Keskin nişancı çıkarsa keskin nişancıyı alırım. Arkadaşlar, bu arada <clears throat> böyle daha videoların gelmesi için abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, yakın zamanda troll videoları da gelecek. Merak etmeyin, TDM videoları falan da gelecek. Şu anlık rank kasma videoları başlattım. Rank videolarından başladım. Allah'ım ya. Kıramıyorum. Yes, P90 direkt. AMR mi alsam acaba ya?
Arkadaşlar özür dilerim. Hapşırdığım için biraz kötü hapşırdım. Ay. Alsam mı ki onu ya, AMR'yi? Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz ikiliyi yoruma yazar mısınız? AMR P90 mı? P90 M4 mü? Lütfen yorumlarda yazın. Alsam mı ki ya? Arkadaşlar uzun zamandır AMR oynamadığım için aldım. AMR oynamasam uzun zamandır almam yani. Çok çok özledim çünkü AMR ile oynamayı oyunu. Aa, yanlış ya. AMR. Arkadaşlar hemen atlayalım aşağıya. Şöyle yapacağım. Böyle oynayacağım yani. Arkadaşlar bu arada tabletten videolar da gelecek. Yeni tabletimden de videolar gelecek. Şu an ekran kaydını ayarlayamadığım için yükleyemedim daha şeye, tablette bir sıkıntı var. Tabletimde sıkıntı olmasa hemen başlayacağım videolara. Şöyle bir ses açalım. Bir ses kapatalım. Arkadaşlar ben şimdi ben bugün bayağı oynadım aslında. Oynadım, telefondan oynadım. Kaydı açmayı unutmuşum yine. Yine dediğim işte benim eski kanalımda öyle şeyler oluyordu da ben yanlışlıkla paraşütü açtım. Lan. Ben neden görüyorum? Arkadaşlar biraz fazla kasmaya başladı. Benim kendi internetim bozuldu. Bak.
Arkadaşlar bugün WoW da oynayabiliriz. Bu maçtan sonra WoW da oynayabiliriz. Bana oğlum bana sen lan bu haritayı temizledi. Sakin, sakin, sakin oğlum, adam haritanın içinden geçti. Ben daha bir kill'de kaldım. Oraya vuracağım ben. İnşallah vuracağım yani. Dakika. Öyle şarja taktım. Arkadaşlar şarjımız bitmesin. Şarjımız bitince çünkü ekran kaydı daha devam ediyor benim telefonumda. Ekran kaydı devam edince sizde siyah ekran görüyorsunuz. Bir tane adam yok mu ya? Ah. Adam vuramadığım için altında alamayacağım ki ben. O kadar gittik P90 aldık. Bir kill bile alamadık ya. Ah. Neden kimse yok ya? Öldürecek adam yok. Bizim takımdaki aseleyici, aha. Gitti bizim takımdaki aseleyici. Oraya doğru bomba atsam tutar mı? Görmedim ama salladım bir tane bomba. Bir tane daha salladım. Şöyle. Sis bombası salladım. Diyeceğim.
Birazdan ben de olacağım. Tamam, kaç. Adam alamadım ya. Adam bulamadım ki. Arkadaşlar bir dakika. Oradan uzaktan bir deneyeceğim. Uzak değil ki burası. Arkadaşlar orada kaldırma şeyi olsaydı neydi? Kaldırmanın zamanı bittiği için kaldıramadım orada. Kaldırma hala zamanı olsaydı kaldıracaktım. Tamam. Vurdum. Vurdum abi. Var da. Heh. Bir dakika. O sen istedin bunu. Şuradaki istedi de ben. O da bakayım. Önümde adam var. Önümde adam vardı. MG var. MG ile oynuyor. Kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu şeyi bu videoyu biraz kısa bırakacağım. Çünkü biraz bayağı hapşırıyorum. Arkadaşlar, merak etmeyin. Çok az kaldı YSS sınavı. Sınavlar başlamadan bir 5-6 video daha atacağım. Sınavlar başladıktan sonra atamayabilirim. Sınavlar bittikten sonra atarım anca. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.